Çikolatalı hurma, hurmanın her çeşidi, kuru kayısı, kuru incir gibi kuru meyve çeşitlerinin üretimi Hurmasan işletmesinde yapılıyor ve burada üretilen ürünler otuz farklı şehre gönderiliyor.
İsmim Samet Azbay. Hurmasan firmasının kurucusuyum. iki bin on üçte atıldık bu sektöre. O zamanlar pazarcılıktan başladık. iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında Bursa'da üniversite okumaya başladım. O senelerde oralarda ufak tefek toptan işine yöneldik. İşte oradaki aktar esnaflarına, market esnaflarına, kuru yemiş esnaflarına toptan kuru meyve satımına başladık. iki bin yirmiden iki bin yirmi birden sonra tam faaliyet olarak bölgedeki otuz ile kendi araçlarımızla servis yapmaya başladık. Bugün Afyon'da yeni çikolata üretim alanı açtık. İşte çikolatalı hurma yapıyoruz, çikolatalı erik yapıyoruz, işte çikolatalı vişne yapıyoruz. Hurmanın bütün çeşitlerini satıyoruz. İşte bazı ülkelerden kendimiz getiriyoruz. Bazı ülkelerden aracı firmalardan alıyoruz. Genelde Ürdün, Filistin, Mısır bu tip ülkelerden kendimiz getiriyoruz. Mesela bu işe burada yapmaya başladık. Şöyle bitter seçeneğimiz, bu sütlü seçeneğimiz, bu da beyaz çikolata seçeneğimiz. Burada Afyon'da üretim yapıyoruz. Çevre illere servis gönderiyoruz. Kendi servislerimizin gitmediği yerlere e, ambar kargo hizmetlerimiz var. Onlarla e, tedarik sağlıyoruz. Burada da küçük bir perakende açtık. Burada hani insanlar kiloyla alabilsin. Hani Afyon'dan gelen insanlar ziyaret ettiğinde hani açıkta var mı, satabiliyor musunuz diye sormuşlardı. Buraya küçük bir perakende açtık. İşte incir, kayısı, dut, yaban mersini, işte hurma çeşitleri, kahve çeşitleri, çikolatalı hurma çeşitleri, cennet hurması. Bunları satmaya başladık burada. Güzel de talebimiz var, güzel insanlar geliyor. Bu arada işte umre grupları için, hacı grupları için en uygun hurmaları veriyoruz burada. Onlara da buradan sesleniyoruz yani. Hacı, umre giderlerken işte orada kendilerine yük etmesinler. Burada da böyle yani sırf hurma üzerine kurulmuş bir firma var. Buradan alabilirler, buradan tedarik yapabilirler. Bu işin sırrı biz, hani bu bir sevgi, biz hurmaya gönül verdik, sevdik yani. Pazara çıkarken de biz hani hurmayı severek, hani temiz bir şekilde, uygun bir şekilde açıyorduk. Hani hurmaya gönül verdik, sevdik açıkçası. Müşteriler de bizi sevdi. Biz hani çeşidi çoğalttık. İşte atıyorum şöyle Medine'nin hurma çeşidi var mesela. Bu bir sukkari. Onun yanında dedik ki işte sadece bu olmaz. İşte dedik mısır hurması satalım. Böyle mısır hurması getirdik. Bunun yanında dedik ki işte cennet hurması satalım. Cennet hurması oldu. Hani biz çeşidi çoğalttıkça işimizi daha çok sevmeye başladık.
Müşteri daha çok sevmeye başladı. Hurmaya dair akla gelebilecek bütün her şeyi burada bulabildiği için bize dediler ki işte bundan var mı? Var dedik, bunu da getirdik. Burada olmayan, ülkede olmayan ürünleri de getirmeye başladık. Çelebi diye bir hurmamız var. Çok fazla tezgahlarda göremediğimiz bir hurma. İşte Sugay var, e, Mebrun var, Acve var, işte Safavi, Hudri, Kudüs, Medjol çeşitleri işte. Yani halk arasında Kudüs olarak biliniyor ama asıl ismi Medjol. Onun bütün çeşitleri var. Mısır, Ürdün, Filistin, işte Afrika. Bunların hepsinden tedarik yapmaya başladık. Biz tedarik yapmaya başlayınca daha çok merak saldık, daha çok sevmeye başladık. İşte dedik ki bu ürün çikolatalısını çıkaralım, içine badem koyalım. İşte badem koyduk, üstüne çikolata kapladık, içine hurma koyduk. Çikolata kapladık, içine hurma koyduk, e, badem yerine vişne koyduk. İşte tatlıyla ekşiyi birleştirdik. Daha farklı bir arama oldu. Müşteriler bize talep ettikçe daha çok açılmaya başladık. E, daha çok açılınca daha çok büyümeye başladık. Çok şükür iyiyiz, iyi bir konumdayız.
iki bin on üç yılında pazar yerinde başlanan meslekte şimdi tam otuz farklı şehre kadar uzanan bir başarı hikayesi olan Hurmasan işletmesi, Fili Kavşağı hemen geçince Battı Çıktı'nın sağ tarafında yer alan devenin olduğu yerde özellikle hac ve umre misafirlerini bekliyor.
Ülkemizin bütün illerine gönderim sağlıyoruz. Ama aslen kendimiz Ege, Marmara, Akdeniz illerine kendi servislerimizi gönderiyorlar. Oradaki işte market raflarından, kuru yemiş raflarından, aktar raflarından bunları ürünleri temin edebilirler. Diğer İç Anadolu'daki, doğudaki illerimiz için, Karadeniz'deki illerimiz için de ambar kargo anlaşmalarımız var. Oralara da çalışıyoruz. Buranın konumu nerede? Afyon'da Filli Kavşak var. Filli Kavşak'tan sağa organize istikametine döndüğünüzde battı çıktı gelecek önünüze. Battı çıktının tam üstündeyiz. Yani battı çıktıdan çıkar çıkmaz sağa döndüğünüzde bizi göreceksiniz. İşte dükkanımızın önünde bir simge olarak hani kavşakta fil var. Biz de dükkanın önüne deve yaptık. Filden sağa dönüyorsunuz. İleride deveyi görünce duruyorsunuz gibi bir muhabbetimiz var. Herkesi bekleriz. Biz burada ürün değil lezzet sunuyoruz. Kesinlikle hani kötü bir ürün satmıyoruz. Kendi yemediğimizi burada zaten kimseye ikram etmiyoruz. Satmıyoruz, pazarlamıyoruz. İlaçlı ürünler, boyalı ürünler, bozuk ürünler, tarihi geçmiş ürünler, kesinlikle öyle bir şey satmıyoruz yani. Kendi bizim evimizde çoluğumuzun çocuğumuzun yediği ürünü burada satmaya çalışıyoruz. Yani burada yaptığımız üretimde de çikolatada da çikolatanın en iyisini kullanıyoruz. Hani marka belirtmeyelim. Mesela bademin en iyisini kullanıyoruz. İçindeki hurma kesinlikle çıkıntı bir hurma değil. Yani rafta hangi hurmayı görüyorsanız onu çikolataya kaplıyoruz. Yani hiçbir üründen, hiçbir masraftan kaçınmıyoruz. Gönül rahatlığıyla tüketebilirler. E, tekrar dediğim gibi yani biz burada ürün değil gerçekten lezzet pazarlıyoruz, lezzet satıyoruz. Herkesi bekleriz. Çıkın çıkın gelin efendim.